Günün son sorusuyla karşınızdayım arkadaşlar. Peki ne yapıyoruz bakın. Şimdi hangi harfi biliyorsak çözümü oradan yapıyoruz. Ben neyi biliyorum? A'yı biliyorum. Peki başka neyi biliyorum? Ya C harfini biliyorum bak. B'yi bilmiyorum. Ya bilmiyorsan o zaman B'yi kullanmayacaksın. B'yi nerede kullanıyorduk? Kökler toplamında. O zaman bu soruyu kökler çarpımından çözeceğiz. x bir çarpı x iki neydi? C bölü A'ydı. C kaç? otuz iki. A kaç? iki. Arkadaşlar x birin karşılığını geliyorum ben burada yerine yazıyorum. Tamam. Geldim x ikinin üçüncü kuvveti var bak. Bir tane x iki de burada var. Ne yaptı? x ikinin dördüncü kuvveti yaptı. otuz iki ikiye böldü kaç yaptı? on altı. Ya neyin dördüncü kuvveti on altıdır? Burada iki tane alternatifim var. X değerin artı iki de olabilir, eksi iki de olabilir. Artık şıklara göre deneyeceğiz. Artı iki yazacağız. Bulursak tamam. Eksi ikiyi de yazabilirsin. Sıkıntı yok. Artı ikiyi yazalım, tamam mı? iki çarpı ikinin karesi eksi n çarpı iki artı otuz iki eşittir sıfır. Bak burası sekiz yaptı. otuz iki daha kırk yaptı. Eksi iki n'yi attın öbür tarafa. Böyle oldu. Arkadaşlar n yirmi. Hadi ben size şunu da göstereyim. Eksi ikiyi de yazalım, tamam mı? Aklımızda kalmasın. Eksi ikiyi yazdım bak. iki çarpı eksi ikinin karesi eksi n çarpı eksi iki artı otuz iki. Şöyle oldu bak. Burası sekiz. otuz iki daha kaç yaptı? kırk yaptı. Tamam. Bu sefer iki n artı kırk eşittir sıfır yaptı. Arkadaşlar bakın n eksi yirmi çıkıyor. Ya yanlış değil ama şıklarda olmadığı için cevabımız nedir? Cevabımız Adana'dır. Tamam.